Tüm akıllı futbol sevdalılarına merhabalar. F grubu, ölüm grubu analizi videomuz başlıyor. Öncelikle kanala ilk kez gelseniz burada futbol akıllı yönü gösteren içerikler yapıyoruz ve bugün de Euro 2020 gruplarının tamamlanmasının ardından son grubumuz F grubunu inceleyeceğiz. Size bütün detaylarıyla analizini anlatacağım. Normalde en iyiden en kötüye doğru gidiyorduk sıralama olarak. Şimdi en kötüden en iyiye gideceğiz. Neden diye soracaksanız yorumcumuz Ozan Telatar'ı öyle hazırlamış. Ben yerini değiştirmeye <laughs> üşendim açıkçası. Oradan devam edeceğim. Macaristan'la başlayacağız. Macaristan grupta 2 puan toplayarak sonuncu oldu ve beklendiği gibi ölüm grubunda ölen takım Macaristan oldu. Burada 2 puanı ilk maçta alamadı aslında o puanları ve Portekiz karşısında çok iyi oynamalarına rağmen 84'te yedikleri golle geriye düştüler. Sonrasında zaten takım dağıldı. Bireysel hatalar vesaire derken üst üste gelen hatalarla 3-0 mağlup oldular Portekiz'e. Genel taktiklerinin 3-5-2 şeklinde olduğunu gördük. Bir tek Almanya maçında 5-3-2'ye döndüler. Biraz daha orada Gosens'e özellikle kanat beklerine önlem almak için biraz daha geride karşıladılar. İleride Adam Szalai ve Roland Sallai ile gol bulmaya çalıştılar. Ve Portekiz maçı genelinde de çok dirençli gözükseler de bu kilidi çözecek kaliteli oyuncu bulma konusunda sıkıntı yaşadılar ki burada Szoboszlai'nin sakatlığı büyük bir etkendi. İlerideki ikili Szalai ve Sallai dedik. Normalde Sallai biraz da ofansif orta sahayken burada ikinci forvet gibi davrandı ve Szalai'ye atılan uzun topların seken toplarını toplamakla görevliydi daha çok. Bu sayede topu rakip yarı alanda tutarak Macaristan pozisyona girmeye çalıştı. 3 gol buldular toplamda. Fransa maçında bir golü Fiola attı ve Almanya maçında da Schäfer'le Adam Szalai'nin golleriyle toplamda 3 gole ulaştı Macaristan. Fransa'nın Macaristan maçında dörtlü savunmaya çıkması aslında Macaristan'ın işine yaradı ve oyunun genişliğini Macaristan ayarlamış oldu. Fransa ileride Griezmann, Mbappe ve Benzema üçlüsüyle pas akışını sürdürmeye çalıştı. Ona karşı da Macarların derinde katı bir savunma yaptığını söylemek lazım. Kalabalık bir savunma yaptığını söylemek lazım. Hücuma çıkarken de genellikle kanatlardan işte Nego ve Fiola'nın kanat değiştirmesiyle yani daha doğrusu etkili olmayı başardılar. Almanya maçında ise Almanların Portekiz'e karşı özellikle üçlü savunma ve kanat beklerinin müthiş performansıyla birlikte daha iyi geldiklerini söylemek lazımdı. Ama Macaristan'ın da bu savunma beklerini geriye çekerek savunmayı beşlemesi onları durdurmaya yaradı. Ve golleri de aslında ilk golü biraz savunma hatasından, savunmadaki anlaşmazlıktan Adam Szalai ile buldular. Yine savunmalarının hatasıyla gelen bir golle birlikte durum 1-1'e geldi. Ancak sadece golden bir dakika sonra Santra'dan hızlı bir hücumla birlikte Szalai'nin Schäfer'e indirdiği topla yine Fransa maçında Fiola'nın attığı gole benzer bir şekilde sol taraftan gelerek Neuer'i mağlup etmeyi başardı Schäfer ve bu sayede skoru 2-1'e getirdiler ama yine son bölümde Macaristan'ın oyuna tutunamadığını gördük ve 84. dakikaydı yanlış hatırlamıyorsam Havertz'in Attığı golle skor 2-2'ye geldi ve 84. dakikaydı yanlış hatırlamıyorsam Almanya'nın bulduğu gol ile durum 2-2'ye geldi ve Macarların bütün umutları sönmüş oldu. Gerçekten ölüm grubunda müthiş bir iş çıkardılar ama öldüler. Yine bile bu 2 puan, yani Fransa'dan ve Almanya'dan birer puan çıkarmaları çok büyük başarıydı. Ben turnuva öncesinde 3 maçtan da beraberlik çıkarıp 3 puanla çıkacaklar diyordum arkadaşlarıma. Benimle dalga geçiyorlardı. Ama yine de çok yaklaştıklarını gördük. Portekiz maçında o kadar kötü bir şekilde çözülmeselerdi belki 3 beraberlikte çıkacaklardı harbiden. Üçlü savunmayı çok iyi oynadıklarını gördük ve gruptan çıkmayı en çok hak eden takımlardan biriydi belki de. İleride Szoboszlai'nin olmaması onların en büyük şanssızlığı oldu. Grubu 4 puanla ve bolca penaltıyla 3. olarak bitiren Portekiz'e geçelim. Portekiz buraya büyük favorilerden biri olarak geldi. Hatta Fransa'nın ardından ikinci olarak yazıyordu çoğu yorumcu da kadrolarının kalitesinden dolayı. Ancak Macaristan maçında yani gol gelene kadar hiçbir etkili pozisyona giremediklerini söylemek mümkün. Sonrasında gelen bireysel hatalarla Macaristan'ı mağlup etmeyi başardılar. Farka gittiler. Zaten diğer maçlarda da bol bol penaltı aldıklarını gördük ve o şekilde aslında gruba tutundular. Hep dörtlü savunma oynadılar ve 4-2-3-1 tarzında bir formasyonla sahaya çıktılar. İki tane 6 numara ve çok hücumcu beklerle etkili olmaya çalıştılar. Yani 6 numaraları geride bırakıp beklerle çıkmaya çalıştılar ama çok başarılı olduklarını söyleyemeyiz. Cancelo'nun olmaması ve Semedo'nun onun yerine geçmesi Semedo'nun orada büyük açıklar vermesine neden oldu. Diğer tarafta da Guerreiro yine çok savunmacı bir bek olmadığı için bayağı bir sıkıntı yaşadılar kanatlardan. Özellikle Almanya maçında Bernardo Silva ve Jota'nın beklere yardım etmemesi ve savunmada alanı daraltmaması Portekiz'in bütün zaaflarını ortaya çıkardı ve 4 tane birbirinin aynısı gol atmayı başardı Almanya her geldiğinde kanat beklerinin sayesinde. Müller ve Havertz'in sürekli yer değiştirmesi, savunmada Dias'la Pepe'nin birbirine henüz bir güven duygusu olmaması, işte beklerin yanlış konumlanması ve kanatların geriye gelmemesi, özellikle Gosens'in ters kanatta sürekli boş kaldığını gördük ve Gosens'e atılan uzun toplarla Gosens içeri dalarak ya golle sonuçlandırdı ya asistle sonuçlandırdı ve harika bir performans göstermiş oldu. Yine ekranda gördüğünüz görüntüde Pepe ve Semedo'nun kanat yönü o tarafa olmadığı için biraz önde olarak offside'ı bozmaya çalıştığını görüyorsunuz. Ancak savunmanın dağınıklığı şurada göze batıyor. Guerreiro bir sol bek olarak koşan adamını takip etmiyor ve biraz içeride kalmış durumda. Dias da koşan oyuncuyla birlikte gidiyor ve o da offside'ı bozuyor. Orada bir dağınıklık olduğunu direkt görebiliyorsunuz. Son olarak Fransa maçında 2-2 biten maçta 3 gol zaten penaltıdan gelmişti. Bir Benzema, 2 Ronaldo olmak üzere. O maç biraz daha Portekiz'in istediği gibi gitti. Çünkü Luca Digne ve Luca Hernandez'in sakatlanması sonucunda sol bekte bir açık oldu ve orayı bir türlü kapatamadılar. Kanatlardan etkinliği bu şekilde azalmış oldu. Bir de sağ tarafta Pavard yerine Koundé oynayınca o Pavard'ın yaptığı çıkışları da göremedik.
Ve oyunu genişletmede sıkıntı yaşadı Fransa. Diğer taraftan Portekiz'in istediği bir oyun oldu. Çünkü oyun genişlediği zaman Portekiz'in ne kadar sıkıntılar yaşadığını Almanya maçında görmüştük. Genel olarak sonuç odaklı bir oyun oynamaya çalıştı Portekiz ve orada başarılı olduğunu söyleyebiliriz Fransa maçında en azından. Bundan sonra Belçika ile oynayacakları için aslında bayağı bir sıkıntı yaşayabilirler. Çünkü Belçika'da üçlü oynayan bir takım ve kanatları iyi kullanan bir takım. Hele Lukaku'yu kanada attıkları zaman ya da De Bruyne Lukaku dönüşümlü olarak oynadığı zaman orada ilginç şeyler olabiliyor. Eden Hazard da devreye girerse zaten bence Portekiz'e geçmiş olsun demek lazım. Çünkü Portekiz'in dörtlü savunması hiç iyi sinyaller vermedi gruplarda. Yine Euro 2016'da olduğu gibi Fernando Santos'un taktik anlayışından dolayı biraz çok da böyle parlak şeyler vermeden Portekiz bir anda kendini en iyi üçüncülerde buldu ve gruptan çıkmayı bu şekilde başardı. Tersten başlayacak olursak Almanya'nın İngiltere ile eşleşmiş olması tabii ki büyük bir şanssızlık oldu. Grupta ikinci olunca diğer bir grubun, D grubunun birincisiyle eşleştiler. Bu bir şanssızlık oldu fikstür olarak ama zaten ilk 3 maçını içeride oynayan bir Almanya vardı ve bunu çok da iyi kullandıklarını söyleyemeyiz açıkçası. Şimdi bakalım deplasmana gidecekler, Wembley'e gidecekler. İşleri zor olacak. Almanya'nın hemen taktik analizine geçelim isterseniz. Evet, Almanya genellikle 3-4-3 ya da 3-4-2-1 şeklinde bir dizilişle sahaya çıktı. Bu dörtlü orta sahanın kanatlarında Kimmich, her ne kadar çok bek olarak oynamak <laughs> istemese de kanat beki olarak, solda Gosens, ortada da Kroos'la İlkay'ı gördük. Biraz daha oyunu tutmak isteyecekleri bir orta sahaya çıktıklarını söyleyebiliriz. Almanların çok iyi bir orta sahası olduğunu önceden de söylüyorduk ama Fransa karşısında ezildiklerini gördük. Zaten o maçta orta saha yani kimin daha iyiyse o alır demiştim ben de. Fransa maçında Almanya'nın savunma bloğu ile orta saha arasındaki alanlara Pogba ve Griezmann ile çok iyi kaçtı Fransa ama sonuçlandırma konusunda biraz sıkıntı yaşadı. Bunun üzerine Portekiz maçını zaten konuşmuştuk Portekiz bölümünde. Oraya çok iyi çalışmış Löw. Daha doğrusu biraz da Portekiz'in çalışmamasını söylemek lazım bence. Çünkü Almanya çok bir şey değiştirmedi. Sadece normalde oynamaya çalıştığı, işte bazen tuttu mu çok iyi yapılan, tutmadı mı kötü yapılan bir oyun ile, tek planlı bir oyun ile oynadılar. Genel olarak o maçı tekrar hatırlayacak olursak, yani Pepe'nin, Semedo'nun öndeki oyunculara, Havertz'e, Müller'e önlem almaya çalışırken Gosens'i çok boş bıraktığını gördük ve hep o ters kanada atılan toplarla birlikte içeriye girişiyle Gosens'in bol bol gol buldular oradan. İki tanesi zaten kendi kalesinde oldu <laughs> Portekiz'in, toplamda 4 gol attı Almanya. Bu maçta attıkları 4 gol ve 4-2'lik skor ile aslında gruptan çıkmaları için çok büyük bir adım atmış oldular. Macaristan maçında beraberlik yetiyor durumuna geldi. Çünkü zaten 3 puan vardı. Macaristan'da hani berabere kalırsınız yani <laughs> diye çıktı Almanya o maça ama az kalsın kaybediyorlardı. Orada da yine Macaristan kısmında bahsettiğimiz işte beşli savunmaya karşı bu oyunu o kadar oynayamamalarını konuştuk. Çünkü direkt kanat bekini takip eden ekstra bir oyuncu olduğu zaman kanat beki o kadar elini kolunu sallaya sallaya oyun genişliğini açarak kanattan gelemiyor. Son olarak şöyle bir not var. Almanya'nın pas isabeti %89.7, yani bu turnuvadaki en yüksek pas isabeti. İspanya'dan bile fazla olmuş durumda.
Ve burada Kroos'un önemli bir yeri var tabii ki. Ancak bir yandan da şöyle bir sıkıntısı var. Savunma arkasına atılan toplarda özellikle Kroos'un yavaşta eski mobilitesinde olmaması bayağı bir sıkıntı yaşatıyor. O yüzden Kroos da öyle bir paradoks oluşturmuş durumda Löw için. İngiltere maçı için ne düşüneceğimi soracak olursanız İngiltere'yi favori görüyorum ama çok sıkıcı böyle iğrenç bir maç izleyebiliriz. Hani arkadaşımla konuşuyorduk. İki tane kötü hoca kötü maç mı yoksa iki tane kötü hoca çok iyi bir maç mı doğurur diye. İki hocanın da şu an hiç formda olmadığını söylemek lazım. O yüzden ilginç bir maç bizi bekliyor. Gelelim grubun lideri Fransa'ya. Hani Fransa'nın lider olmasını bekliyorduk ama 5 puan biraz düşündürücü oldu. Özellikle Macaristan maçında alınan beraberlik nedeniyle. Almanya maçında daha çok şut çeken, daha çok topa sahip olan taraf Almanya gibi gözüküyordu. Ancak oyunu 3 bölüme ayırdığımızda savunma, orta alan bir de hücum olarak ayırdığımız zaman orta alanda özellikle Fransa'nın çok üstün olduğunu gördük. Pogba ve Kante'nin hatasız oyunu. İşte onun dışında savunmada yine Fransa'nın çok fazla açık vermeyip hata yapmadığını gördük ki böylelikle Almanya çok fazla pozisyon bulamadı. Bulduklarını da değerlendiremedi. Diğer taraftan Fransa normalde alışık olmadığı bir kontra atak oyunu oynamak durumunda kaldı. Burada Mbappe ve Griezmann gibi hızlı oyuncularla çıkış yapmaya çalıştı. Ancak sonuçlandırma konusunda o kadar başarılı olamadı ki zaten Fransa rakiplerin karşısında ağır favori olduğu için genellikle set oyunu oynamaya alışık bir takım. Takımın eksi yanı olarak sağ bek bölgesini söyleyebiliriz. Pavard'ın çok fazla böyle ileri hani gidip de oyunu genişletme açısından çok başarılı bir sağ bek olmamasından dolayı daha çok sol tarafı kullanıyorlar. Yani Lucas Hernandez ve Lucas Digne ile soldan asimetrik bir diziliş yapıyorlar ama ikisinin de sakatlığı büyük bir sıkıntı oluşturacak gibi gözüküyor. Çünkü Koundé de sağ tarafta oynadığı zaman stoper orijinli bir oyuncu olduğu için o da çok fazla ileri çıkarak o tarz bir oyuncu olamadı ve daha çok savunmayı üçleyerek 3-4-3 tarzı bir dizilişe döndürdü takımı. Normal şartlarda 4-1-2-1-2 yani baklava 4-4-2 baklava olarak oynadıkları için beklerin önemi çok fazla oluyor ama beklerden bu katkıyı alamadığı için son Portekiz maçında Tolisso'yu sağ kanada attı ve 4-2-3-1 şeklinde dizildi. Tolisso'nun orada oynaması da tabii ki niye oynuyor, Coman oynasın gibi tepkilere yol açtı ve çok da başarılı olamayınca Tolisso, herhalde Tolisso'dan bir Matuidi yaratmaya çalışıyor. Çok da başarılı olamayınca Tolisso, onun yerine zaten Coman değişikliği oldu ikinci yarıda. Fransa'nın A planı çok iyi olduğunu biliyoruz ama bir B planı olarak üçlü savunmaya yatkın bir oyuncu grubu ve futbol anlayışı olmadığını söylemek lazım. Ve orta sahada hani böyle çok alternatifli bir oyuncu grubu var. Ancak ileri bölgede bu üçlü savunmayı oynayabilecek oyuncuların çok olmayışı sıkıntı doğurabiliyor oyun içerisinde taktiksel değişiklik açısından. Ve son 16 turunda İsviçre ile eşleştiklerini hatırlatmak lazım. Herkes Fransa'yı ağır favori olarak görüyor ama yorumcumuz Ozan Telatar demiş ki İsviçre bu esnekliği, oyun içerisinde esnekliği en uygulayabilen takımlardan biri. Bir iki oyuncu değişikliğiyle direkt bütün dizilişi ve taktiği değiştirebilen bir takım. Dolayısıyla Fransa'ya böyle bir zorluk yaşatabilirler. İkisi de normalde baklava 4-4-2 dar oyunu oynayan takımlar. O yüzden yani biraz dar ve sıkıcı bir <laughs> darlayıcı bir maç izleyebiliriz bence.
Onu tabii İsviçre açmak için çeşitli metotlar düşünecektir. Mbabu ile Rodriguez de ileri çıkmaya çalışacaktır. Fransa'nın işi tabii ki yine kolay gözüküyor nispeten diğer takımlara göre, diğer büyük takımlara göre. Ama yine de belli olmaz diyelim o maçla ilgili de. Ve genel grubu özetleyecek olursak harika bir grup oldu. Son ana kadar, yani son 5-10 dakika hala Macaristan'ın çıkma şansı vardı. Yani maç içerisinde gitti geldi. Bütün maçlarda sürprizler oldu neredeyse. Sürekli bir şeyler oldu. Hiçbir maçı beklentimizin altında kalmadı. O yüzden ölüm grubuna özel teşekkür ederek o şekilde bitirmek istiyorum. Sizce grubun sürprizi neydi? Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Abone olursanız çok seviniriz. Gelecek videolarda görüşmek için yayınlarımız devam edecek son 16 turu ile birlikte. Akıllı kalın, futbolla kalın ve hoşça kalın.